Bize her yer Trabzon, bordo mavi.
25 Ocak 2024 Perşembe akşamından herkese merhabalar. Kadırga Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Her akşam olduğu gibi bu akşam da gündemden derlediğimiz başlıklarla karşınızdayız. Bağımsız Türkiye Partisi Beşikdüzü Belediye Başkan Adayı Sabri Terzi seçim özel programının konuğu oldu. Beşikdüzü ilçesinin merkezinde yayınlanan programda konuşan Başkan Adayı Terzi, Beşikdüzü'nü Karadeniz'in parlayan yıldızı haline getireceklerini söyledi.
Şimdi Beşikdüzü Belediyesi belki de Doğu Karadeniz'e baktığınız zaman en borçlu belediyelerden bir tanesiydi. Evet. Az evvel siz de ifade ettiniz borç rakamını. Bu sizi korkutmuyor mu? Yani bu kadar borca rağmen siz Beşikdüzü'nde görev aldığınızda nasıl bir hizmet vereceksiniz? Çünkü hizmet eşittir ekonomi.
Biz hayatı ticaretle bir yetişmiş insanlarız. Şu anda Beşikdüzü Belediyesi'nin geriye dönük baksınlar. Eleştirmek için söylemiyorum. Bak başkana saygı duyuyorum. Ondan öncekiler onu yaptı, bunu yaptı ama bir vaka var. Şu anda Beşikdüzü'nün hali ortada. Efendim çok iyi çalıştık. Beşikdüzü ortada. Efendim şunu yaptık. Beşikdüzü ortada. Yani birilerine bir şey anlatmaya gerek yok. Beşikdüzü şu anda 20 yıl, 30 yıl geriye gitti. Bakın özellikle köy enstitüleri dolayısıyla Serkan Bey, Beşikdüzü Trabzon ilçeleri içerisinde hani Erkan Hoca rahmetli der diye işte Trabzon'un kazaları onda nedir onda ne falan. İşte düğününe rastladım, işte Livaneli'nden falan bahseder. Şu anda Trabzon'un kazaları arttı. 15, 16, 17 oldu. Beşikdüzü Trabzon ilçelerinde en üstte olan ilçeyken maalesef şu anda Türkiye genelinde nüfusuna oranla en borçlu ilçe haline geldi. Ve hizmet yapılamıyor. Niye? Şu anda Beşikdüzü Belediyesi'nin aylık bütçesi geriye dönük bakın sosyal medyada var. Yani ben birilerini kınamak için yapmıyorum. Aylık bütçesi 2,5 milyon, 3 milyon. Benim arkamda ciddi bir destek var. Önce şunu ifade ediyorum Beşikdüzü insanlar.
Yani iş dünyasından yatırım mı çekmeyi planlıyorsunuz?
Şunu ifade ediyorum. Bak burada ben kağıda yazdım. 20 tane madde var. İnşallah vaktimiz kalır söyleriz. Ama yapacağımız ilk iş nedir? Genel Başkan bana şunu ifade etti. Abi dedi biz Beşikdüzü'nü alalım. Bizim Bağımsız Türkiye Partisi'nin Türkiye genelinde 81 ilde 922 tane adayımız var. Meclis üyeleriyle beraber 40 bin kişilik bir kadroyla biz seçime katılıyoruz. Ama bizim pilot ilçelerimizden bir tanesi Beşikdüzü. Ben genel başkan yardımcısıyım, başkanlık divanı üyesiyim ve partiyi kuranlardan bir tanesiyim. 2001'de biz partiyi kurduk. O kuran 40 kişiden bir tanesiyim.
Genel başkan şunu ifade ediyor. Abi diyor biz Beşikdüzü'nü alalım. Hani bir ifademiz var, ben slogan var. Beşikdüzü Doğu Karadeniz'in parlayan yıldızı olacak ya. Beşikdüzü Türkiye genelinde de Bağımsız Türkiye Partisi'nin vitrini olacak. Şimdi vatandaş diyecek Antep'te, Kilis'te, Mardin'de, Ağrı'da veya İstanbul'da. Beşikdüzü Belediye Başkanı, Beşikdüzü'nün Bağımsız Türkiye Partisi'nin belediyecilik anlayışı nedir? Biz diyeceğiz kardeşim gel Beşikdüzü'nü gör. Beşikdüzü gibi. Yerel yönetimler Beşikdüzü gibi. Hizmet Beşikdüzü gibi. Asfalt Beşikdüzü. Halı saha Beşikdüzü gibi. Kadınlar için ortak alanlar Beşikdüzü. Yani biz Beşikdüzü'nü vitrin yapacağız. Yeter. Beşikdüzü'nü biz vitrin yapacağız. Yani diyeceğiz ki arkadaş, vatandaş diyecek ki ya Allah bundan razı olsun. Allah bu Haydar Hoca'dan, Allah bu Hüseyin Baş'tan, Allah bu Sabri'den, Allah bunu yetiştiren anadan, Allah bunu kazanan babadan razı olsun diye dua edecekler. Ha vallahi bunun için uğraşıyoruz yani. Bizim başka gayemiz yok, bunun için uğraşıyoruz. Ve biz bunu Beşikdüzü'nde yapacağız. Ben şimdi köy köy dolaşacağım. Dolaşıyorum zaten yani. Ev ev dolaşacağım. Hepinizin hanesine bir gün böyle bir çay bile olsa misafir olacağım. Gelin Beşikdüzü'nde bir defa böyle deyin ki kardeşim bu seçimde biz partimizi bir kenara bıraktık. Genel seçimlerde gene partimiz partimizdir ama bu seçimde biz adaya oy vereceğiz. Biz bu Sabri Başkan'ı bir denemek istiyoruz. Gelin bunu bir yapın, beraber olalım, Beşikdüzü'nü ayağa kaldıralım. Teşekkür ediyorum.
Vakfıkebir Belediyesi Bağımsız Başkan Adayı Ahmet İhsan Hacı Fettahoğlu Kadırga TV özel açıklamalarda bulundu. Başkan adayı Fettahoğlu, Vakfıkebir'i daha iyi yönetmek için aday olduğunu söyledi.
Vakfıkebir'in bir bağımsız kültürü var. Bu yıllardır uzun süre bağımsız yönetildi. Biz de en rahat şekilde kendimizi ifade edeceğimiz yönetim tarzını bağımsız olduğunu düşündüğümüzden bağımsız olarak hareket ettik. Ben belediyeciyim, belediyeciliği bilirim. O sebeple siyasette çok yaklaşmadan belediyecilik yapmak için aday olduk. Bağımsız olarak aday olduk.
Başka partilerden teklif aldınız mı hocam?
Oldu ama isimlerini vermek istemiyorum. Şimdi mevcut başkanımız Vakfıkebir'de 10 yıl gibi bir arasında Canikdere Şelalesi var, arıtma tesisleri var. Birçok projenin uygulamasına yer aldık. Bu tecrübelerimizi Vakfıkebir'e aktarmak için aday olduk. Neler yapacağımızı herhalde sordunuz. En önemlisi pazar yerini olduğu yerde çözeceğiz ve belediyeden bir kuruş bile masraf etmeden bir dönüşüm halinde pazar yerini Vakfıkebir'e kazandıracağız. Sahilimiz Maalesef ki Vakfıkebir'e yakışır şekilde değil, bunları değiştireceğiz. Vakfıkebir'in binalarının dış cepheleri Vakfıkebir'e yakışır halde değil, bunları bir sokak sağlıklaştırma projesiyle gerçekleştireceğiz. Yani şimdilik kısa olarak bunlardan bahsedebilirim.
Sahadasınız, dolaşıyorsunuz. Nasıl tepkiler alıyorsunuz başkanım?
Çok iyi tepkiler alıyoruz. Yani şu ana kadar hiç olumsuz tepki almadım diyebilirim. Halk şuna inanmış, benim Vakfıkebir'e hizmet için geldiğime inanmışlar. Herkes bunu söylüyor. Benim yapabileceğime inandıklarını söylüyorlar. Seçime girip göreceğiz.
Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi.
Kıymetli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. PKK, KCK, PYD, YPG, DH ve FETÖ terör örgütleri başta olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 82 terörist etkisiz hale getirilmiş. 1 Ocak 2023'ten bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı 2478'e ulaşmıştır. Yine bu hafta içerisinde 3 PKK'lı terörist Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Teröristler için tek çıkış yolu Türk adaletine teslim olmaktır. Değerli basın mensupları, Suriye'de harekat alanlarımızda oluşturulan güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik taciz ve saldırı girişimleri de sürmektedir. Bu saldırılara da gerekli karşılık misliyle verilmektedir. Nitekim
Şiddetli oldu. Milleti korkuttu ama çok şükür bir şey yok.
Yani biz marketteki deprem bayağı hızlı oldu. Yani 5'in üstündedir yani, Allah korusun. Malatya'yı büyük salladı yani. Geçmiş olsun Malatya'ya.
Yolda biz şurada sandalyede oturuyorduk. Aşırı bir binada bir kütürdeme oldu. Camlar falan sallandı. Zaten bunlar hemen kendini hissettiriyor ses olarak. Biz hemen kendimizi dışarı attık. Yani o diğer çocuk bayağı bir korktu ama kendini bayağı bir hissettirdi deprem. Biz çıktık biraz hemen şurada bir olay dikkatimizi çekti. Anlayamadık ama sonradan şey yaptık, anladık. Köşedeki.